Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir videoyla sizlerin karşısındayım. Bugünkü videomuzun konusu yeni aldığım avometreyi tanıtacağım. Avometre bende vardı daha önce, bildiğiniz gibi bunu videolardan biliyorsunuz. Fazla özellikleri olmayan yaklaşık bir senedir kullandığım bir avometreydi. Bunlar zaman zaman bozuluyor. Bunda da bazı sıkıntılar var. Bunu değiştirmek gereği duydum. Bunu böyle ufak tefek işlerimizde kullanırız yine elimizin altında. Bu aldığım cihaz biraz daha kaliteli. Fazla özellikleri olan. Markasına gelince markası da dijital multimetre. Rengi 330 FC diye geçiyor. Böyle bir multimetre. Şöyle önce bir açalım bunu. Kenarlarından. Bu cihazda ısı ölçme özelliği de var. Şöyle bir probu var onda ayrıca. Benim hoşuma gitti. Bazen böyle bilgisayarların dışarıdan da hani bir program olmadan da işlemcilerinin, çiplerinin ısısını da bununla ölçmemiz mümkün. Şöyle güzel. Probları bayağı kaliteli. Daha öncekiler çünkü çok basitti. Probları güzele benziyor. Gayet hoşuma gitti. Ağır böyle etli butlu bir şey. Şimdi gelin avometrelerimiz bir de yakından görelim. Bu eski avometremiz. Bunu emekli etmeyeceğim. Buna halen daha çalışacağım yani. Bazı böyle yüksek voltajlarda bunu kullanırız. Daha sonra ince işlerde de bunu kullanırız arkadaşlar. Cihazımızın teknik özellikleri bundan çok farklı. Bunda kaydetme özelliği var. Mesela ölçtüğümüz değerleri hold düğmesine bastığımız zaman kaydedebiliyor. Reset yapabiliyor. Select tuşu var. Burada özellikleri çıkarıyor. Bir de fark ettiniz mi bilmiyorum. Buradaki skala üzerinde rakamlar yok. Eski cihazımızda var. Yani çoğu cihazlarda vardır. Örneğin volt altında 600 volttan işte 200 milivolta kadar rakamlar belirtilmiş. Bizim cihazda sadece volt ve alternatif volt şekilleri var. Bunun sebebi de arkadaşlar bu cihazımız otomatik o işleri yapıyor. Yani buradaki şu değerleri siz ölçtüğünüz cihazdaki değerlere karşılaştırıyor, buluyor. Yani sizin burada herhangi skala üzerinde oynamanıza gerek kalmıyor. Sadece şöyle alternatif akım ölçtüğünüz zaman şu volt ve şöyle eğri çizgi olan kısmı aldığınız zaman ölçümünüzü rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Burada kadememizi istediğimiz yer alabiliriz. Herhangi bir aralık koymamıza gerek yok. Buradaki olduğu gibi. DC voltaj ölçeceğimiz zaman şurada V yazan yeri alıyor. Düz ve kesik kesik çizgilerin olduğu yere aldığımız zaman cihazımızın üzerinden voltajları, pilleri, bataryaları vesaire ölçmemiz mümkün. Bildiğiniz üzere bu tarz cihazlarda siyah devamlı kom kısmına takılıyor.
Ortaya. Bu yandaki kısımlarda 10 amper ve miliamper tarzından ölçümler yaptığımız zaman şu kırmızı probu buralara takmamız mümkün. Kırmızı kabloyu da her zaman bütün cihazlarda bu değişmez. Böyle standart volt, işte direnç vesaire ölçeceğimiz kısma takıyoruz probumuzun kırmızı olanını. 2 adet probu taktıktan sonra bizim bir de temper yani ısı ölçme özelliği var bu cihazın. Bunu çok sevdim. En azından bilgisayarlarımızın işlemci ve çiplerindeki ısıyı da bununla ölçmemiz mümkün olacaktır. Böyle bir kablo geliyor içerisinde. Şu kısımları da siyah siyah ortaya takıyoruz. Kırmızıyı da şurada miliamper yazan yuvaya taktığımız zaman burada ölçüm yapabiliyoruz. Bunu da biraz sonra göreceğiz zaten nasıl ölçtüğünü. En önemli yer burası. Burada 3 özellik aynı anda barındırılıyor şu kısımda. Burada select tuşu var, sarı tuş. Buna bastığımız zaman burada direnç işareti çıkıyor. Burada aynen direnç işareti çıkarıyoruz. Kısa devre ölçmek için ses sembolünün çıkmasını sağlıyoruz. Aynen bu şekilde. Aynı zamanda diyotları da buradan ölçmemiz mümkün. Buradan da diyot işaretini buluyoruz. Aynen burada çıkıyor, sembolü çıkıyor, diyot sembolü. Diyotumuzu burada problarımızdan uçlarına dokunarak diyotumuzu da ölçebiliyoruz. Yani bu kademede 1, 2, 3 adet hatta 4 adet özellik var arkadaşlar. Hez yazan kısmı aldığımız zaman da burada da cihazımızın üzerinde frekans ölçümlerini yapmamız mümkün. Az önce bahsettiğim temper dediğimiz yani derece, ısı derecesini ölçen kısım en çok hoşuma giden kısım. Benim buradan baktığımda 52 gösteriyor. Sizin oradan sanırım 25 gösteriyor arkadaşlar. Burada cihazımızdan gelen şöyle bir kablomuz var. Proplar var ucunda. Bir ucu da aynen böyle. Bir ucu da böyle. Bu şekilde. Metal bir çıkıntı var burada. Siyahı da kom bölümüne takarak buradan istediğimiz ısıları, aynen şurada da reset butonu var arkadaşlar. Şöyle bastığınız zaman cihazımızı resetliyor. Gördüğünüz üzere buradan oda sıcaklığımızı gösteriyor. Bununla bilgisayarımızın üzerinde işlemci veya herhangi bir ısınan bölgeyi şu kısmı üzerine yapıştırarak bantla yapıştırabilirsiniz. Oradaki sıcaklığı dışarıdan da ölçebilirsiniz. F kısmını aldığımız zaman da burada da bilindiği gibi kondansatörlerimizin ölçümünü sağlıyoruz.
Normal cihazlarda kondansatörlerin aralıkları var. Bu kendiliğinden otomatik olarak algılıyor. Şurada hold yazan bir buton var arkadaşlar. Bu da buraya bastığın zaman şurada H simgesi çıkıyor. Burada herhangi bir değer ölçtüğün zaman ekrandan kaybolmuyor. Yani burada bir bakıma hafızaya alıyor. Ta ki ikinci bir ölçüm yapana kadar burada bekletiyor. Buraları biliyorsunuz zaten amper, miliamper cinsinden değerleri ölçüyoruz. Ve sonuna geliyoruz, kapatıyoruz. İki yerden kapatma özelliği var. Yani burada yakındayken buradan kapatıyorsunuz. Bu tarafta ölçüm yapıyorsunuzsa buradan kapatıyorsunuz. Güzel bir özellik var bu cihazda. Şurada gördüğünüz konnektör de arkadaşlar. Buradan da transistör ölçümlerini yapabilirsiniz. NPN ve PNP diye ikiye ayrılıyor. Şimdi gelin bundan bir iki de voltaj ölçelim. Yani birkaç cihaz ölçelim ve videomuzu kapatalım. Cihazımızı AC voltaj kısmına alıyoruz. Yani şehir elektriğini ölçeceğiz. Problarımızı standart siyahı ortaya bağlıyoruz. Koma bağlıyoruz. Kırmızımızı da şurada volt HZ yazan yere bağlıyoruz. Takıyoruz daha doğrusu. Elektrik prizinden bir voltaj almamız gerekiyor. Burada sağ sol fark etmiyor. Yani artı eksi fark etmiyor. 200 küsür volt elektrik çıktığını görüyorum ben. 200, 231 falan. Aslında fazla biraz sanki. Evet, bir daha ölçmek istiyorum. Biraz fazla, 220 olması gerekiyor. Bizim demek ki elektrikler yüksek biraz arkadaşlar. Bizim laptopumuzun adaptörü var. Standart 19 volt bir adaptör. Bunu nasıl ölçeceğiz? Bunu da normal DC volt kısmına, kademesine alacağız. Bildiğiniz gibi siyah her zaman bu adaptörlerde dış tarafta oluyor. Kırmızıyı da iç kısma değdirdiğimiz zaman burada çıkan voltaj aynen böyle gözüküyor. Ne kadar gözüküyor. Zaten bu laptop adaptörleri normalde 19-20 arası değişiyor. 20 volt gösteriyor. Burada bunun artısını eksisini öğrenmek için de nasıl yapacağız? Kırmızı probumuzu eksi kısmına değdirip siyah artıya koyduğumuz zaman hemen gördüğünüz gibi şurada eksi işareti oluştu. Burada şu anlamı ifade ediyor. Bizim dışarının eksi olduğunu gösteriyor. Yani kırmızıyı eksiye değdirdiğimiz zaman, siyahı da artıya değdirdiğimiz zaman burada aynen böyle eksi çıkıyorsa cihazımızın, yani burada eğer Artı mı eksi mi şüphelendiğimiz bir durum varsa bu şekilde ölçerek bunu tespit etmemiz mümkün. Örnek verecek olursak şöyle bir akümüz var. Bunun artı eksi hiçbir şekilde yazmıyor. Burada da yazmıyor. Burada da yazmıyor. Normalde yazması lazım. Şu kısımların kırmızı oluyor genelde bazı durumlarda. Bunu da ölçeceğiz şimdi. Bunu da aynı buradan DC voltaj bölümünden, kademesinden ölçebiliriz. Şöyle önce gelişi güzel tutacağız buraya. Şu anda ters olduğunu görüyoruz. Çünkü buradan eksi işareti çıktı. Şöyle yaptığımız zaman aynen böyle düz olacaktır. Evet, akümüzün şu kısım arkadaşlar. Demek ki şu kırmızı ile tuttuğumuz kısım artı oluyor. Buraya herhangi bir kalemle bir işaret koyabilirsiniz. Böyle ölçtükten sonra. Benim meşhur Logitech'in pili vardı. Bunu geçen hafta değişmiştim biliyorsunuz. Normalde baktığınız zaman arkadaşlar şu gövde metal kısım eksi olması gerekiyor normal şartlarda. Şu orta kısım artı olması gerekiyor. Tam tersiymiş. Bunu ölçtüğümüz zaman anlıyoruz zaten. Şimdi artı kısma siyah probumuzu koyuyoruz. Eksiye kırmızıyı koyduğumuz zaman aynen gördüğünüz gibi eksiyi zaten burada gördük. Ölçü cihazıyla, avometre ile bu tarz bilinmeyen voltajları da bulabilirsiniz. Böylelikle bugün çekiminde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hem cihazımızı tanıtmış olduk hem de en azından birkaç özelliklerini ve işte ne işe yarıyor, ölçüm nasıl yapılıyor birkaçını detayına inmeden fazla pratik olarak göstermiş olduk. Bugünkü çekiminde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Burada izlediğiniz videoları paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Paylaşmak güzeldir. Serüvenine ortak olabilirsiniz. Bir dahaki videoda buluşana kadar Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.